Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinden O Ses Türkiye yarışmasından fragmanları gelmiş oldu. Herkesin beklediği o fragmanda neler vardı? Herkes heyecanla izlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti çok eğlenceli anlar yaşatmışlar. Sevenleri hayran bırakmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti O Ses Türkiye yarışmasında çok eğlenceli anlar yaşatmışlar. Kerem Bursin şarkı söylemiş ve Hande Erçel jüri masasında oturmuş ve aniden çevrilerek Kerem Bursin'e dönmüş ve bu zaman Kerem Bursin şok olmuş. Muhteşem kareleri, eğlence dolu anları sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, en güzel kareler sizler için gelmiş oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın.